Evet arkadaşlar, ben NifuzKB, biliyorsunuz e, Rise Online'da yeni dungeonlar gelmeye başladı. Ama biz tabii ki bu yeni dungeonlardan pek, daha doğrusu genel olaraktan dungeonlardan nasibimizi alamasak da e, bu da dungeonlar artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane bildiğimiz dungeon vardı. Bir tane daha ha- haberi geçildi. Bununla birlikte üç. Ama biz nasibimizi alamamamızdan değil, drop düşüren arkadaşlarımız biliyorsunuz yirmi, yirmi karakter, yirmi beş karakter dungeon'a giren arkadaşlarımız var. Ee, bu bunlarla birlikte ister istemez oyuna giren droplar artacak arkadaşlar. Artacağından ötürü de item fiyatları ucuzlayacaktır. Ama sizlere nacizane düşüncemi sunuyorum. İtem değil. Bakın arkadaşlar, küçük çaplı oyuna başlamak istiyorsanız küçük çaplı itemler alın ama yüksek meblağlılardan uzak durun arkadaşlar. Eğer ki derseniz ben takılarımı yapayım. Arkadaşlar takılar çok güzel bir şekilde değer, değer kazanacak. Çünkü yakın zamanda nasıl bir upgrade'in geleceğini bilmiyoruz. Ama zaten ticaret e, ve bu tür konular zaten risk içeren konular. Eğer ki riski seviyorsanız arkadaşlar, takı upgrade gelmeden önce kar- karakterinizin takılarını dizin. Ee, yine üstüne basa basa söylüyorum. Takı upgrade'in nasıl, ne zaman geleceği daha belli değil. Ama e, görüyorsunuz dungeon haberleri o, o ortaya çıkıyor. Bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ama benim zannımca çok yakın bir zamanda takı upgrade'de bizimle birlikte olacaklar. Ee, olacak. Oyundaki uğraşlarımız artacak arkadaşlar. İster istemez. Bundan ötürü bunların önlemini alın, tedbirlerinizi alın. Skill'lerinizi bu arada G B ucuzken, bakın ucuzken açın. Yakın zamanda Rise Online'ın yapacağı yamalarla birlikte, e, hamlelerle birlikte G B tekrardan geri toparlanacak arkadaşlar. Bunun dikkatini sizinle çekim dedim. Ben evet karakterimi dizmek istiyorum. Karakterimizin üzerine bir şey koymak istiyorum. Ama arkadaşlar e, ne olursa olsun e, şu anda oyuna yeni dungeon geliyor ve büyük ihtimal biz gene e, üstüne basa basa söylüyorum, gene bir drop elde edemeyebiliriz. Ama düşüren arkadaşlarımız rekabetleri sayesinde bu, bunların piyasasını düşürecektir ve bizler ise daha kolay bir şekilde karakterimizi dizebileceğiz arkadaşlar. Neyse, e, bu videomuz buraya kadar olsun. Umarım hakkımızda hayırlısı olsun diyelim.
Y- yine üstüne basa basa konuşayım. Takılarınızı alın ama normal itemlerden arkadaşlar fazla, bakın fazla yüksek olmaması kaidesiyle alın. Eğer ki e, yüksek meblağ alırsanız arkadaşlar haşık da Blackboard olabilir. Bunlara dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.